Ürün tanıtımımıza hoş geldiniz. Sizlere bu tanıtımımızda ürünümüz hakkında tüm detayları aktaracağız. Beden kısmında kullanılan aplikte dal dal cam inciler sıralanmıştır. Hem kenarlarında hem de ara bölümlerinde. Basenden etek ucuna doğru inecek şekilde aynı cam inciler bulunmaktadır. Beden ortasında cam inci, boncuk, payet ve dokuma hatları ile muhteşem bir çeşitlilik mevcuttur. İnanılmaz bir ışıltı sağlamaktadır. Dallarında ve belirli bölgelerde küpe payetler mevcuttur. Sarkıt görüntüsü ile ışıltısına katkı sağlamaktadır. Siparişlerinizde saten kombini zemin tülüne göre ayarlanmaktadır. Dantelimizin detaylı ölçülerini de tabii ki de ileteceğim. Bu ölçülerle dikimde ve tasarımda nasıl bir karar vereceğinizi belirlemenize yardımcı olacaktır. Ayrıca en kısmında maksimum tül genişliği yüz altmış santimdir. Siparişlerinizde Abraham saten yarımat ve tok bir kumaş veya asetat saten parlak ve likralı dökümlü kumaşları seçebilirsiniz. Veya kabarık etekler için mat saten kullanabilirsiniz. Şal, pelerin veya elbise detaylarında kullanım için janjan şifonda bulunmaktadır. Sipariş ve detaylı bilgi için Moon Dantel Instagram adresimizden veya açıklamalardaki telefon numaramızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Keyifli alışverişler.